Ekonomiye dair halkın görüşünü alıyoruz. Biliyorsunuz bir yerel seçim atlattık. Seçimin ardından ülkede gündem ekonomi. Nasıl görüyorsunuz abi gidişatı?
Vallahi bu milletten bir cacık olmaz hemşerim.
Neden abi?
Salatalığa yazık, sarımsağa yazık. Yani olmaz, bu milletten olmaz hemşerim. Olmaz abi. İşte görüyorsun, insanları görüyorsun yani. İnsanlar ya acayip yani. Vallahi diyecek bir şey de bulamıyorum yani. İnsanlar kafayı yemiş. Yani İnsanlar yani ekonomik, tamam ekonomik sıkıntı var da insanlar fırsatçı. Herkes birbirini nasıl kazıklarım, nasıl dolandırırım. Yani şurada herkes o şekilde geziyor yani.
Ne oldu da böyle olduk biz abi? Peki yani ahlakımızı yitirdik diyorsunuz. Yani onu getirmeye çalışıyorsunuz ama ne oldu da böyle olduk peki biz?
Kesinlikle abi. Vallahi bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani bir şeyler ters gidiyor yani.
Ya bu yaşanan durum genelde kriz anlarında birçok ülkede yaşanmış. Yani işte savaş durumlarında da böyle insanlar birbirinin malını yağmalar mesela. Bu tarz durumlar hep oluyor. Acaba ekonomik sıkıntıdan mı kaynaklanıyor bu tüm olanlar?
Ya ekonomi sıkıntısı yani daha öncelerde olmuş yani oldu ama yani insanlar en azından düzgün yani. Yani insanlar şimdi yani çok acayip değişik yani. Yani ben bu ülke için yani bir şey düşünemiyorum artık ya. Yani gençleri de anlıyorum. Artık yani herkes kaçmak istiyor. Bir acayip ahlaki çöküş var. Yani bu iktidardan mı ileri geliyor şeyden, ben bir herhangi partici değilim yani. Kesinlikle kesin. Yani bir mantıkla hareket eden birisiyim ben yani. Mantık neyse odur yani. Yani bir ateş var yani bu yakıyor yani. Bu yakıyorsa ben bunu biliyorum yani. Birilerinin gelip de bana bu ateş seni yakar demesine gerek yok yani. Ben bunu biliyorum yani.
Bugün ekonomik anlamda bir sıkıntı var. Bunu kabul ediyorsunuz.
Var, sıkıntı var da biraz da insanlar yani çok fırsatçı. Yani mesela şimdi sen şunu gidiyorsun 10 liraya alıyorsan 2 gün sonra bu 15-20 lira oluveriyor yani. Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Neye dayanarak oluyor? Yani bir denetim yok, bir şey yok yani. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum yani.
Belki de denetimsizlikten kaynaklanıyor. Onu da tabii.
Yani denetimsizlik var yani, kesinlikle var. Yani denetim yok yani.
Ne olacak?
Al yani şimdi dediler ki işte şundan tasarruf, bundan tasarruf. Yok işte lokantalarda fiyatlar yazılacak falan filan. Hani kim uyguluyor? Kimse uygulamıyor yani. Hiç kimse uygulamıyor yani. Denilen hiçbir şey yapılmıyor ki.
Onun denetlenmesi.
Zaten baştaki adamlar, baştaki yönetim zaten kendi dediğini yapmıyor ki yani insanlar yapsın yani. Baştaki adam düzgün olursa, başka onlar bir şey düzgün yaparsa insanlar da düzgün olur yani. Hani der ya hani cami, imam, işte cemaat muhabbeti. Yani böyle yani. Ben görmedim hayatımda yani bir cumhurbaşkanı veya birisi kalkıp da işte yok bayramdan bayrama çıkarlardı. İşte derlerdi ki sevgili vatandaşım bayramımız kutlu olsun. Sadece bir o zaman görürdük yani. Ama şimdi adam çıkmış yok. Yok sürtükler, yok ne bileyim ayyaşlar, yok ne bileyim neler. Ya Atatürk'e şunu bunu diyorlar. Atatürk'e çamur atıyorlar. Yani böyle bir saçmalık olamaz ya. Yani
Güzel bir noktaya değindiniz. Yani milli değerlerimizi bile ayaklar altına aldık yani yeri geldi ama
kesinlikle bitti ya. Yani insanlar bir acayip. Yani diyorum ya bak. Ben kendim tır şoförüyüm, uzun yol şoförüyüm. Ben iş kıyafetlerimle çıktım geldim buraya gezmeye geldim ha. Yani fırsat buldum. Yani üstümü bile değiştirmeye zaten şey vermedim yani ne derler. Önümde göstermedim, gerek de duymadım yani. Hiç umurumda da değil. Vallahi umurumda değil. Kimse beğenir beğenmez hiç umurumda değil. Ben ekmeğime bakarım, para cebimde param var. Allah'a şükürler olsun. Tamam mı? Ben ona bakarım. Hiç umurumda da değil. Hani böyle çok kişi böyle kılık kıyafet gezip de hani beş kuruşsuz gezen adamlar da var yani. Ha ben buraya çıkıp gezmeye geldim ama bakıyorum ki ya ben kimi dolandırırım, kimi kazıklarım ya insanlar böyle zombi gibi geziyor ya yani. Ya Allah'ın selamını verilecek adamlar kalmamış yani.
Öyle bir durumdayız yani.
Çok umutsuz konuştunuz ki bu dediğiniz şeyi ben her gün yaşıyorum burada.
Ya umut mu kaldı abi?
O insanları görüyorum.
Ya umut mu kaldı ya? Ben de hani sizi izliyorum da yolda mesela mola verdiğimiz yerlerde izliyorum mesela. Tamam mı? Kendimden geçiyorum izlerken. Hani yorum yapayım diyorum, altına yorum yapayım diyorum. Abuk subuk yazılar yazacaklarından emin olduğum için yazmıyorum. Çok zaman silip silip yazıp yazıp siliyorum yani.
Biz de yaşıyoruz aynı durum.
Yani çok biliyorum ya, adam mutlaka çıkıyor. Birisi mutlaka bir maydanoz oluyor yani. Yani adam bütün sinirlerini oynatıyor yani. Ki ben dayanamam yani.
Günün sonunda hepimiz bu ülkenin evladıyız abi. Yani hep kahvehanede, belki sizin gittiğiniz lokantalarda hep birbirimize sorduğumuz, yıllarca sorduğumuz bir soru bu. Bu memleketin hali ne olacak abi?
Dedim ya bir cacık olmayacak. Bu memlekette artık değişmez abi yani zor yani bilmiyorum yani Atatürk gelse yani. Yani çünkü insanlar eskiden mesela nedir? Kazmayı kuruya alırlarmış değil mi? Kurtuluş Savaşı'na giderlermiş. Hani bir vatan millet Sakarya diyerekten yani. Şimdi öyle insanlar yok yani. Sanmıyorum yani. Yani acayip yani Leyla'lar şüpheli, Mecnunlar küpeli bir acayip bir dünyadayız yani. Ben bilmiyorum yani ve acayip bir durumdayız yani. Ha geziyorum burada ben de serseri mayın gibi geziyorum. Bazen oturuyorum, bakıyorum etrafa bakıyorum.
Çocuklarınız falan var mı abi?
Var.
Onları nasıl görüyorsunuz? Ne olacak? Yani
Yani iyi kötü bir şeyler yaptık yani çocuğa. Yani bir tane çocuk zaten yani elimizden geldiği kadar, olduğu kadar, olmadığı kadar. Ha, zaten kim ne götürmüş ki? Olduğu kadar yeter. Kendi yağımızda kavruluyoruz yani.
en çok gençlere üzülüyoruz tabii biz.
Ama ya gençlere üzülüyoruz yani gençlerin de bazıları yani her şeyin iyisi var kötüsü var.
Gençler çünkü umutsuz.
Gençlerde de yani bazı şeyler çok umutsuz vaka yani. Ya adam yani saçını başını yeşile maviye kırmızıya boyamış türler var şeyler var yani. Saçma sapan yani ne bileyim Batı'nın şunları bunların şeylerini alıyorlar. Bunlara gerek yok yani ya.
Türümüze de sahip çıkmıyorlar diyorsunuz.
Yani acayip kişiler de var yani kulaklarına küpeler çok değişik şeyler. Hani yok bunlara gerek yok yani. Ha iyi çocuklar var, iyi gençler de var. Onlara da yani imreniyorum, gıpta ediyorum. Gerçekten çok onlar da yani ya şimdi iyi insanlar bilmiyorum ya insanlar artık zavallı konumda.
Onlar da heba oluyor abi. Hepsi yurt dışına gidiyorlar ya.
Ya bir şey mesela şurada oturup da birilerine bir şey dertleşemem, bir şey söyleyemem. Söylediğin zaman ters tepki yapıyor. Adam kalkıyor lokum derken başka bir şey diyor mesela tamam mı? Adamı zıvanadan çıkartıyor işte. Yani öyle bir durumdayız yani. Kimseyle konuşulmuyoruz. Artık Allah'ın selamını vermeyi kestim artık herkese ya. Vallahi o durumdayım yani. Yani bu duruma getirdiler beni yani. Ha insanlar artık öyle bir şeye geldi ki neden oldu bilmiyorum. Ben bir aralar bayağı bir deist konumuna düştüydüm. Ya abi şimdi bak ben bu yaşa geldim 51-52 yaşındayım. Ben deist konumuna düşmüştüm. Vallahi bu yaştan sonra artık toparladım ama inancım artık geri geldi. Allah'a şükürler olsun. Ben Allah'a da zaten inanıyorum. Ateist değildim yani. Deist konumuna gibi gelmiştim ama şimdi toparladım. Allah'a şükür peygambere de inanıyorum, dine de inanıyorum ama kendi mantığımda inanıyorum yani dediğim gibi.
O duruma getiren şey neydi abi? Bu önemli biraz.
Ya işte cemaatler, şeriatlar, şunlar bunlar, takkeler, tukkeler, acayip acayip insanlar yani ya bunları iyice bezdirdi yani. Yani nefret ediyoruz yani o derece yani. Yani güvenmiyoruz ki hangi birine güveniyoruz? İşte görüyorsun işte, duyuyorsun, haberlerde görüyoruz, duyuyoruz. Yani neler oluyor yani? E şimdi ben nasıl şey yapayım yani?
Onların arkasından nasıl? Ve de hatta onların bir şey söylemesine gerek yok ki. Ben yani nasıl söyleyeyim? Bayağı bayağı bir hoca kadar ben bütün sureleri bilirim. 5 vakit namaz kılıyordum. Kur'an kursuna da gittim. Bir şeyleri biliyorum. He, ben de öyle yani yapıyorum ediyorum bir şeyler ama bir de ben şeye inanırım yani. İlle de böyle hani 5 vakit namaz kılayım. Yok namaz kılarken elimi şöyle yapayım, ayağımı böyle yapayım. Yok 3 kere şöyle, yok 5 kere böyle, yok 6 kere böyle. Bunlar değil yani bence. Abi sen Allah'a inanıyorsun. Ya niyetin önemli. Sen niyetini, gözün, şeyini, özünü temiz tut. Yani bir şeyleri hareket yapmana gerek yok. Kalbinden de yapalım. Ben yoldayım. Ben yolda giderken haşa Allah'la konuşuyorum. Sesli olarak artık sesli olarak düşünmeye başladım ha. Yani kendimle sesli olarak konuşmaya, düşünmeye başladım. Sesli kendi kendime artık sesli sesli dövüşmeye başladım. Daha yakında kendimle karakola gideceğim herhalde. Mahkemelik olacağız.
Kendinizden şikayetçi oluyorsunuz.
Kendi kendime şikayetçi olup mahkemeye gideceğiz herhalde. Öyle bir duruma geldik yani. Kendi kendime arabada giderken ben kendi kendime Allah'la yani şey yapıyorum yani. Ha nedir? İlle de yani kalkıp da ben arabayı bir kenara çekeyim. Yok seccade yok kıblesi nere şurası burası. Ya gerek yok abi ona buna. Ser veya hiçbir ya kalbinden şey yap. Ben Allah'la yeri geliyor gözyaşı döküyorum. Yani bu da bir ibadettir sanırım yani. Yani bir kediye köpeğe bir şey alıp da mesela kendim yiyemezken gidip oradan mesela marketten bir şey alıp da ona verdiğim zaman canı gönülde ama içimden gelerekten yapıyorum bunu yani.
Önemli olan iyi insan olabilmek.
İçimden gelmesin ya Ahmet Mehmet bana şunu söylüyor diye değil yani. Desin diye değil yani. Veya birileri bana namaz kılıyor desinler diye değil. İçimden geliyorsa yapıyorum. Gelmiyorsa zaten yapmıyorum yani. Niye yapayım? Niye yapayım yani? Gerek yok.
Tam tersi olmadığı müddetçe sıkıntı yok. Yani namaz kılıp da her türlü şeyleri yapan da görüyoruz.
Gerek yok yani. Gerek yok abi. Ya ne demiş Mevlana da demiş. Olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Yani budur yani. Ne gerek yani? Boş görüntü yani bunlar hep. Başta yani dinden de soğutanlar var yani. İşte görüyoruz adam direkt yalan söylüyor ya. Adam şimdi böyle diyor, öbür gün böyle diyor. Bir saat sonra öyle diyor. Ya ben anlamıyorum. Bir adam promptörden konuşuyor. Konuştuğu şeyi promptör kapandığı zaman adam ne yapıyor? Bir anda susup kalıyor ya. Böyle bir şey yok. Yani kendi adamın böyle bir doğaçlama bir konuşması yok adamın ya. Baştakilerin diyorum ha, bir tek ona demiyorum yani. Doğaçlama yok. Ya aklından konuşan bir şey yok. Adam şimdi oraya yazmış, onun danışmanı var, ne bileyim müdür var, şey var değil mi? Adam onu promptöre yazmış, önceden yazmış. Bunu yazıyorlar, ondan sonra diyorlar ki işte ya burası olmamış, şurası şöyle olmalı, burası böyle olmalı demesi lazım değil mi oradaki danışmanlar şunlar? Bunu bile yapamıyor. Adam şimdi der ki ya Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanım biz şimdi buna dedik ki dün biz buna siyah demiştik şura. Bak şu siyah renk. Biz buna siyah demiştik Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi biz buna beyaz dersek olur mu? Ya 2 saat sonra, 2 saat önce biz buna siyah demiştik. Şimdi biz buna beyaz dememeliyiz. Burada yanlış yazıyoruz diye bile söyleyen yok herhalde. Öyle bir şey yok yani. Yani direkt konuşuyor. Aynı lafı papağan gibi tekrar ediyor yani. Tutturmuşlar yok şu şöyle, yok bu böyle, yok ne bileyim ayyaş, berduş yani bu tür şeyler yani yakışacak şey mi ya? Ama ben şurada şu anda geçerken ya şu anda kameraya yani çıkacak diye ben şu anda titriyorum yani bak.
Kaldı ki neredeyse biz bizeyiz yani mesela. Hani acaba yanlış bir şey söyler miyim ki diye bu, şu anda ben adeta için için titriyorum. Yanlış bir kelime çıkar mı ağzımdan diye. Ki kaldı ki koskoca ülkenin cumhurbaşkanı, yönetici en baştasın ya. İnsan yani değil mi yani şimdi?
Konuşmaya bile çekinir oldu.
Yani abi yani bilmiyorum, insanların hepsinin psikolojisi bozuk yani. Ya ben kendim bak benim aldığım maaş şeyim falan, alkolüm yok, sigaram yok, ben tır şoförüyüm. Uzun yol gidiyorum, kazancım da iyi kötü yerinde, Allah şükürler olsun. Abi ya bana zor yetiyor ya şimdi bir çoluk çocuk evi kira olan ne bileyim ne olan adam yani vallahi abi yani.
Ekonomik çöküntüyü aslında en iyi hisseden insanlardan birisi sizsiniz. Çünkü yoldasınız. Akaryakıt fiyatlarından haberiniz var.
500 lira ya, 500 lira bir öğün yemek ya, tek öğün yemek 500 lira ya. Ya önceden bak şeylerinde bozuldu. Tesislerinde psikolojisi bozuldu. Tırcı lokantasına, kamyoncu lokantasına neyse oraya gittiğimizde zaten bütün oraya hani sivil vatandaş da gelir ya, orası iyi olur işte tırcılar gelir. Abi şimdi oraya gidiyoruz ya bir tas yemek 180-200 lira olmuş. Yanına bir tane daha adam diyor işte pilav diyor 150-160 lira orada. Yok bir de yanına cacık alayım diyorum 500 lira abi yani. Yarım diyorsun kimi yarım veriyor. Önceden çay getirirlerdi, çay ikram olurdu veya çay sebil gibi gelirdi. Şimdi çay da vermiyor adam ya. Birinci çayı içiyor, hadi yemeğin hatırına veriyor veya ona hesaba kosuyor. İkinci çayı içersen senin gözüne bakıyor artık adam. Çay bile vermiyorlar artık. Ya millet öyle yani.
Toparlanmaz da artık bu durum diyorsun.
Ya yok abi ya yok. Olmaz ya. Yani bilmiyorum yani inşallah da toparlanır ama. Ha şimdi kiralar olmuş gitmiş yani 1 liralık ev, 500 liralık ev 10 milyara 20 milyara çıkmış. 200-300 liralık evler nasıl olmuş böyle 3-5 trilyon 10 trilyon nasıl olmuş abi ya?
Emekliler dün burada miting yapıyorlardı.
E tamam şimdi o emekliler tamam ben hadi benim annem babam da emekli, abilerim falan emekli veya işte emekliyiz neyse.
Kiralarını ödeyemiyorlar doğal olarak.
Şimdi ben onlara hak vereceğim ama daha düne kadar adamlar Tayyip'in ne benim neresinin kılı olayım diyordu. Adamlar ileri görüşlü, al şimdi kılı oldular. Oldular şimdi işte. Niye şey yaptınız abi zamanda o kadar söylendi yani.
Olumsuzluk var. Bunu kimse şöyle baktığın zaman kör olan da kafasız olan da anlar. Burada hemfikiriz değil mi? Son zaman bir seçim oldu. Yerel seçimde. Tüm Türkiye'nin en önemli vilayetlerini kazandık değil mi? Kazandı. Kaç ay oldu seçimde geçeli? 3 ay mı oldu? Yaklaşık 3 ay. 3 aydan beri bir Allah'ın kulu çıkıp da muhalefet. Ya ben bu ülkeyi daha iyi yönetirim deyip de niye seçim lafını etmiyorlar? İyice çamura çökülmesini mi istiyorlar?
Sorun muhalefette belki de abi.
Efendim?
En büyük sorun muhalefette belki de yani.
Yani şimdi burada şimdi kalkıp şu pahalı bu pahalı doğrudur. A'dan Z'ye haklısınız. Her şey berbat, tersine dönmüş. Ama ya bir vatan evladı da çıkıp da ya ben bu işi iyi biliyorum. Elimin altına, taşın altına elimi sokacağım. Ben bu işi yöneteceğim. E şimdi kuru kuruya ben kazandım. Ama niye yaradı? Neye yaradı yani? Şimdi tam anladık. Aldık. Her şeyi aldık. Aldık.
Ama ne oluyor durum? Ne oluyor? Yani sadece şimdi bir köpek kanunu çıkacak, affedersiniz yani. Şimdi ondan tartışıyoruz ya. Vatandaş aç, çare bu mu yani? Ha onu da tartışalım, o da gerekli de. Hani niye hiç böyle ya?
Öncelikler başka diyor.
E tabii canım şimdi şöyle hani madem ki biz uçuruma gidiyoruz ne bileyim. Ya bir Allah'ın kulu giderken demez mi? Ya şu tekerin önünde de bir taş koyalım arkadaş. Biz de bu vatanın evladıyız ya. Biz de okuduk. Biz de ne bileyim bu işten anlarız deyip. Niye ortaya çıkan yok?
Daim olarak halkın içindeyim, insanlarla konuşuyorum. Şimdi bir seçim olsa dediniz.
Evet.
Belki erken olur bilmiyoruz. Belki zamanında olur ama diyelim ki bir seçim oldu ve muhalefet kazandı. Değişim ne bekliyor halk? Neler istiyor? Yani
Vallahi şu ana kadar gördüğüm kadarıyla demek ki şu anlaşılıyor. Ben bu ülkeyi bu şekilde yönetme kapasitesine sahip değilim demek anlaşılıyor. Yokum demek istiyor. Ha muhalefet yapmak çok kolay. Ben seni eleştiririm. Neden abi? Abi gerçek bu ya.
Tebrik ederim. Bak yürekten tebrik
Ya ben şimdi ya ben hayır, estağfurullah.
ya keşke sen de böyle konuşabilsen de abi hepimiz tebrik etsek seni. Böyle tepki göstermezler sana.
Estağfurullah. Şimdi şöyle ben kamudan emekliyim. Ben üniversite mezunuyum, emekliyim. Ha, benim maaşım biraz daha farklı bu durum ama rahat mısın de? Vallahi rahat değilim. Ekonomik açıdan, hayır çevreme bakma açısından. Adam 10 bin lira maaş alıyor ya. 10 bin liraya adam kirada oturuyor. Çoluk çocuk nasıl geçinecek bu? Orada hırsızlık yapılıyor, efendim soygun oluyor, efendim şu oluyor, bu oluyor veya gayrimeşru işler falan filan. Bu vatandaşın suçu değil kardeş. Bir yerde var suçu var ama ya ben de sosyal devlet olarak buna bir çare bulmam gerekmiyor mu kardeşim?
Her şey herhalde paspasın altında süpürülüyor biraz.
Tabii yani şimdi ben bilmiyorum gördüğüm kadarıyla dediğim gibi muhalefet öyle yüksek perdeden zart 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 konuşmak kolay. Ama alternatif nedir arkadaş ya?
İktidardan memnun değil. Onu soracağım. İktidardan memnun değilsiniz.
İnelim sahaya diyorum.
Muhalefetten de mi?
Balkondan sesleniyoruz arkadaş.
İktidardan memnun değilsiniz. Muhalefette de ışık göremiyorsunuz. Ne olacak memleketin hali abi peki yani?
Göremiyoruz yani. Ne olacak? Ne oluyor? Ya mesela tabii yani şimdi bakıyoruz.
Bir Atatürk de çıkmayacağına göre.
Memleketteki haberlere bakıyoruz. Bakıyoruz hani ya daha fazla söylemek istemiyorum. Kanallara bakıyorum. Kanallarda doğru dürüst bazılarını hiç esamesi okunmuyor büyük.
Biri diğerini kötülüyor, öteki diğerini kötülüyor abi.
Yani şimdi şöyle hani şey gibi top oynar gibi al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. Ya bırakın artık bu işleri ya. Bu işleri bırakın ya. Biz bu hale niye geldik? Neden geldik? Şimdi ya bunu bu şeyini bunu nasıl düzeltiriz? Ama biz basit işlerle uğraşıyoruz. Niye? Demek ki halkın kapasitesine göre laf veriyorlar adamlar.
Halkta da karşılığı var bunların.
Açık söyleyeyim. Ama bana göre neyse daha fazla belki tehlikeli sahaya gireriz. O nedenle teşekkür ederim.
Vallahi hiç de memnun değil.
Neden efendim?
Neden? Hayat pahalılığından, emeklilerin maaşı düşük. Bugün epey emekli mitingi vardı. Yarın Ankara'da büyük miting var. Bunun için sesimizi duyuramıyoruz. Yani
Sesimizi duyuramıyoruz derken sizce yönetenlerin bu durumdan haberi yok mudur abi?
Var. İşlerine gelmiyor. İşlerine gelmiyor bence. Ondan sonra açlığa mahkum olduk yani.
Ne oldu biz bu duruma geldik abi? Şimdi bundan atıyorum 5 yıl önceyi düşünüyorum. Ben emekliler maaşlarıyla kirasını da ödüyorlardı. Bir şekilde geçinebiliyorlardı. Hani çok lüks yaşayamıyorlardı belki ama temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlardı. Ne oldu da biz bu duruma geldik? Sadece emekliler değil, bugün asgari ücretler de sıkıntı yaşıyor biliyorsunuz.
Şimdi bu ekonominin iyi yönetilmemesi başta böyle. Bir de fırsatçılar çoğaldı. Bugün marketlerde fahiş fiyatla gün güne değişiyor.
Evet.
Yani bugün aldığını yarın alamıyorsun.
Yönetenleri biz seçiyoruz abi. Bir yıl önce genel seçim yaptık. %52 oy verdik halk olarak. Demek ki memnunuz ya da böyle mi yorumlayacağız bunu bilmiyorum tabii.
Vallahi ben CHP'liyim. CHP'liyim ama şimdi bu ekonomi böyle giderse yani gençlerin durumu çok vahim. Tabii bizler şimdi yaşımızı aldık. 60 yaşında aldık ama bizler gençlerin durumunu düşünüyoruz. Yani bizim amacımız o.
Tabii öyle olmalı.
Bugün gençlerimiz neden bir yuva kuramıyor? Yani düğün pahalı, altın pahalı, ondan sonracığım hani bunlar hep ekonomi yönünden. Evveli yokluk vardı ama insanların cebinde de para vardı. Ecevit döneminde.
Doğru.
Yani evet.
Kuyruklar var dediklerinde
O zaman çok mutluyduk. İnsanlar birbirine saygılıydı. Ama şimdi insanlar mutsuz. Şöyle baktığın zaman, selam verdiğin zaman ondan sonracığım yani üzülüyorum. Çok üzülüyorum gerçekten. Çok üzülüyorum.
Peki çok klasik bir soru. Kahvehanede, berberde herkesin birbirine sorduğu bir soru. Bu memleketin hali ne olacak abi? Ne olacağız biz?
Bu memleketin hali bu gidişle ekonomi düzelmez. Niye? Bugün esnaf da haklı.
Tabii ki abi.
Bugün farz ediyorum ki bu dükkanı kiralıyor, kirası yüksek. Emekli maaşı 10 milyon. Ondan sonracığım ev kiraları 10'dan tut 15-20 milyona kadar var. Bunu bir emekli maaşınla nasıl geçim sağlasın? Çocuğunu mu okutsun, evin ihtiyacını mı görsün? Yani o kadar biz zor duruma düştük ki yani nasıl olacak? Milletin kafası karıştı. Yani çok karıştı.
Peki şimdi bir yerel seçim yaptık biz yakın zamanda. Bu sonucu kimse beklemiyordu. CHP yıllar sonra sandıktan birinci parti olarak çıktı. AK Parti de büyük bir hezimete uğramış oldu. Erken seçim tartışmaları var şu anda. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı onu bilmiyoruz tabii. Olabilir belki. Ne olur bu yerel seçimde gördüğümüz rüzgar oraya da yansır mı? Yani bir değişim gerçekleşir mi acaba?
Mutlaka yansıması lazım.
Evet.
Yani bu erken seçim yani mutlaka yansıması lazım. Biz halk olarak yani Böyle devamlı sesimizi duyurmaya çalışacağız.
Evet.
Devamlı sesimizi duyurursak yani bir nevi erken seçim olacak.
Ve değişim de gerçekleşir.
Yani değişim inşallah gelecek. İnşallah da yani CHP yani zannediyorum ki bu Türkiye'nin halini değiştirecek.
He.
Nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı? Memnun muyuz?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şansa yaşıyoruz ya.
O derece diyor.
Yani ne olacak abi?
Neden abi?
Bilmiyorum abi, ben ne bileyim. Şimdi 200 liranın hiçbir değeri yok ya.
Maalesef.
Bitti. Vallahi yok yani.
Paradan biz de 6-0 atmıştık ama.
Düşün bak, tek başına bir adam zorlanır mı ya? Ben ailesi olan insanları düşün. Çocuk var, o var, bu var, ev kirası var.
Niye bu duruma geldik? Şimdi hepimiz kabul ediyoruz bunu. Ekonomik sıkıntı var.
Bak ben şimdi Kazakistan'dan geldim. He. Kazakistan'da çöpçü bile birasını içiyor, etini yiyor hem de. Anladın mı? Oturuyor, çöpünü süpürgen gidiyor orada bir tane şaşlıkçıya. İki tane kuzu şiş söylüyor, iki de bira içiyor. Veriyor 1000 tenge, 2000 tenge gidiyor tamam. Ya buraya geldim, ciğerin kilosu 497 lira, orada 1000 tenge ya.
İşte bunun sebebi ne bizde şu anda?
Ben ne biliyor musun?
Yani dış güçler diyorlar.
Şu dış gücü falan anlamam. Bu kadar sığırı doldurursan olacağı bu.
Tutsan tamam mı? Bir evin kirası en kötü 10-12 liradan başlıyor.
Doğru. Bunlar ortada hepimizin bildiği gerçek bunlar.
Şu an asgari ücret sen söyle yetmiyor kimseye. Şu an çoğu genç arkadaşlarımız var, çoğu genç kardeşlerimiz var. Onlar gurbet ellerden geliyor buralara çalışmaya ya da ne bileyim başka bir ülkelere gidiyorlar. Yani yetmiyor anlayacağınız asgari ücret.
Bu durumların hepimiz aşağı yukarı farkındayız ki hükümet de bunu kabul ediyor. Ekonomide bir sıkıntı var. Ama önemli olan şimdi düzeleceğini ummamız için ekonomi neden bu durumda önce onu anlamamız gerekiyor galiba. Niye bu duruma geldi ekonomi?
Abi şimdi ekonominin belli başlı şeyleri var zaten. Hani çoğu insanların hepsi baştakine güvendiği için, hep ona destek verdiği için bu hale düştük. Ha şimdi kendi kafalarını toplasınlar. Ona göre bu seçimdeki, önümüzdeki seçimlerde çeki düzen versinler kendilerine yani. Herkes her şeyin farkında yani.
Gençler muhalefetten de pek memnun gözükmüyor. Şimdi sokakta ben gençlerle konuşuyorum ama pek hoş karşılamıyorlar yani.
Abi zaten şu an muhalefet ya da seçim şeyi kalmadı ki hiç kimsede. Şu an herkes kendi cebini düşünüyor. Herkes kendi cebini düşündüğü için çalışmak, evlenmek ya da ne bileyim bir şeyin sahibi olmak istiyor yani anlayacağım.
Bir taraftan da memnun olanlar var.
Ya o memnun olanlar, onlar için bir şey diyemeyeceğim ama yani şu an söylediğim gibi asgari ücret çoğu kişiye yetmiyor. Çoğu yerden de sen söyle onun adını. Geliyorlar burada yurt dışında çalışıyor ya da şehir dışına çıkıyorlar. Yetmiyor anlayacağın.
Sen gençsin. Ben gençlerle konuştuğum zaman çok üzücü ama çoğu umutsuz. Yurt dışı hayalleri kuruyor gençlerin.
Abi umutsuz, umutsuz yani şu an önümüzde gençlik yok yani şu an gençliğimiz çürüdü gitti yani anlayacağın. Yani gençliğimiz hep oluyor. Bir şeyin sahibi olmak için kendimizi yırtıyoruz, çabalıyoruz. Olmuyor. Yani bak şu an ben de şehir dışından geldim ama başka bir yerden geldim buraya çalışmak için. Asgari ücret yetmiyor. Çalıştığım yerde 12 saat boyunca çalışıyordum. Verdikleri maaş bu kadar yani azdı. Anlayacağın sigorta yoktu. Sigorta olmayınca da asgari ücret de yetmiyor. Şu an önümüzde evlilik durumları var mesela. Onlar da yetmiyor.
Yani düşünemiyorsun. Yani şu an çoğu genç kardeşlerimizin hiçbiri evlilik şeyini kurmuyor bile.
Çok klasik bir şey soracağım. Hep yıllardır kahvehanede, berberde soruyoruz birbirimize. Ne olacak memleketin hali? Geleceğe baktığın zaman ne görüyorsun?
Memleket <laughs> şey yemiş abi yani nane yemiş gibi. <laughs> Abi yani şu an hani çoğu gencimiz hayal kırıklığı vuruyor. Yani şu an çoğu gencimiz de kardeşimiz de intihar şeyine yöneliyor artık. Yani hayattan bir beklentisi yok artık ha.
Gündemde Mesut Kocagöz var. Mesut Kocagöz suçsuzdur. Boşu boşuna yatıyor. Yani suçsuzdur Mesut Kocagöz.
Serbest bırakılmalı diyorsun yani.
Serbest bırakılmalı tabii. Suçsuzdur. Boşu boşuna yatıyor.
Yargılansın ama serbest yani.
Yargılansın evet. Evet. Suçsuzdur.
Kaç gün oldu abi şu an? Sayıyor musunuz? Kaç gündür içeride?
40 küsür gün oldu ya. İşte 11'inde de mahkemesi var.
Ne bekleniyor tam olarak?
Vallahi bilmiyorum. İşte de ama çıkacak yani.
Şimdi Selahattin Demirtaş hiçbir suçu yoktur. Yargılan bu Cumhurbaşkanıydı. Bugün Selahattin Demirtaş'a ceza verdi. Selahattin Demirtaş hiçbir şey yapmıyor. O Yasin Bölücü diyor ki efendim Kurban Bayramı eti dağıtıyordu. Yalan söylüyor. 81 milyon 5 milyonun karşısına çıkıp yalan söylüyor. O Yasin Bölücü 46 tane HDP'yi vurdu, silahla vurdu. Bunlar da onu binaya attılar. Bu Türkiye adaleti yoktur. Adalet olmadığı yerde ne ekonomik düzenir, ne hiçbir şey olur, hiçbir şey de olmaz.
Önce adalet diyorsun.
Tabii önce adalet olması lazım. Boşu boşuna o adama ceza verdi.
O da tartışılıyor halk arasında yani şu an.
Yok ne tartışıyor şimdi adam hiçbir suçu yoktur. Kovanı davasında herkes kapıya kadar gitti. Kürtlere hakaret oluyordu. Kürtlere hakaret olduğu zaman şimdi bu Selahattin Demirtaş'ın hiçbir suçu yok. Asla yargılan Cumhurbaşkanı da olmadı.
Eyvallah.